Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en kolayından domates salçası tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Bugüne kadar ben de yapamam, bu kadar uğraşamam diyordum ama gerçekten artık kasa kasa yapıp kendim evimde temiz temiz yemeği tercih ediyorum. Çünkü bu kadar kolay olduğunu açıkçası ben de bilmiyordum. Şimdi hemen hep beraber tarifimize geçelim arkadaşlar. Domateslerimizi büyüklüğüne göre 4 parça veya 6 parçaya soymadan doğruyoruz. Çok zahmetsiz bir salça bu. Soyma derdi yok. Ekstra malzeme yok. Bu şekilde hepsini doğruyoruz. Ben özellikle 5 kiloda gösteriyorum size, ölçüleri öyle veriyorum. Normalde ben kasa kasa yapıyorum. Yeni başlayanlar için, özellikle yeni ilk kez yapacaklar için kolaylık olsun diye. Bütün domateslerimi soymadan doğradıktan sonra rondomun içine aktaracağım. Ne kadar sığarsa hepsini güzelce dolduruyorum. Doldurduktan sonra püre haline gelene kadar, iyice ezilene kadar rondomda çekeceğim arkadaşlar. Çok zahmetsiz bir salça bu. Ben çok seviyorum bu şekilde yapmayı. Çok da lezzetli oluyor. Tamamen köy salçası gibi olmuyor ama böyle market salçaları gibi rengi falan oluyor. Rengi koyulaşsın diye güneşte bekletiyorum. Daha fazla bekletiyorum. Bazen siyah olsun istiyorum. Evet, bu şekilde güzelce çektim rondoda. Kaynatacağım tencereme aktarıyorum. Kalan domateslerimi de aynı şekilde rondoda çekip tencereme aktaracağım. Çoksa salçanız büyük tencere ya da birkaç tencere kullanabilirsiniz tabii ki. Hepsini tencereye aktardıktan sonra dediğim gibi 5 kilo ölçüleri veriyorum. <clears throat> 5 kiloya 2 yemek kaşığı kaya tuzu, yani turşu tuzu Aktarıyorum. Arkadaşlar salçada, domates salçasında hiçbir zaman kaynatmada da yemeklere kullanırken de metal kaşık kullanılmaz. Tahta kaşık kullanacağız. Tuzumuzu şöyle bir karıştırıyoruz. Birbirine özleştiriyoruz ve ocağıma alıyorum. Süre vermiyorum çünkü aşamaya göre değişiyor. Çokluğa göre. Domatesiniz ne kadar çoksa o kadar biliyorsunuz uzun sürecektir. Evet, ara ara ocağımızda kaynayan salçamızı tahta kaşık yardımıyla karıştıracağız. Bakın gördüğünüz gibi baya baya koyulaştı. Sürekli karıştırmayı unutmayın. Hemen dibine tutar salça. Böyle suyu tam çekene kadar pişiriyoruz. Şöyle kaşığa aldığınızda hafif suyu kalabilir. Çok normal çünkü domates kendini çabuk salar. Onun için zaten bu kadar kaynatıyoruz. Bakın bayağı çekti de. Şöyle yüzünde kaldı su, görüyorsunuz. Bu böyle kalabilir, sıkıntı yok. Odun ateşinde olmadığı için onu komple şu anda çektiremeyiz. Onun için bu kadar çabalıyoruz zaten. Şimdi artık ocağımı kapatıyorum. Karıştıra karıştıra ilk sıcağının gitmesini sağlıyorum. Komple soğutmuyorum. Güzelce karıştıralım. Şimdi blenderdan birazcık domateslerimi ezeceğim. Püre haline getirmeye çalışacağım. Blenderdan geçirdikten sonra bakın böyle çok da güzel koyulaştı. Şimdi yanımıza bir kap alalım. İçerisine iri delikli, bu eski türden metal süzgeçleriniz varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş süzgecime aktarıyorum. Kaşığımla karıştırarak süzdüreceğim. Zaten çok fazla posası kalmadı.
Çok güzel oldu. Hazır salça gibi oldu. Rengi de güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu aşamadan sonra eğer evinizin koşulları uygun değilse, güneşli bir bölgeniz yok ise bunu yeniden kaynatacaksınız kısık ateşte. Ben biraz güneşte tekrar suyunu çektireceğim. Şöyle hepsini geçirelim. Şimdi aslında bu domatesin posası değil. Çünkü biz o kadar güzel ezdik ki posa diye bir şey kalmadı. Bunu kesinlikle atmıyoruz. Sakın, mındar olur. Yazık domatesinizde. Şimdi ben biliyorsunuz özellikle az denedim ama normalde kasalarca yapıyorum. Bunu domates sosu yerine yine yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Güzelce süzdürdüm. Bakın. Çok güzel oldu. Şimdi bunu bir tepsiye alacağım. Dediğim gibi güneş imkanınız yoksa siz tekrar tencereye alıp koyulaşıncaya kadar kısık ateşte pişireceksiniz. Ben güneşte pişireceğim tabir doğruysa. Küçük bir tepsime alıyorum. Bakın öyle aman aman bir akışkanlığı yoktur. Yani çok sulu değil. 2-3 günde güneşin durumuna bağlı suyunu çekip kıvam alacaktır. Şimdi bu aşamada tahta kaşıktan veya yemek kaşığından 2 yemek kaşığı, tahta kaşıksa 1 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. Üzerine temiz bir tülbentle örtüp güneşte bırakacağım. Ara ara da karıştıracağım. O aşamaları yine size göstereceğim arkadaşlar. Bakın dediğim gibi çok cıvık değil. Yani çorba gibi değil. Şimdi artık bunu güneşe alabilirim. Bakın. Günde şöyle 3-4 kere gelip gidip karıştıracağız. Tepsilerinize domateslerinizi, salçalarınızı az dökün. Daha hızlı kurur. Bakın çok güzel koyulaşmaya başladı. Evet, bu şekilde bakın çok güzel koyulaştı. Bir gün ya da 2 gün daha fazla koyabilirsiniz. Güneşte bırakabilirsiniz. Bu şekilde de kavanozları doldurabilirsiniz. Artık kıvamı anladınız sanırım. Bakın çok güzel. Cıvık da değil.
Koyuluğu birkaç gün sonra işte tam da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın kaşıktan rahatlıkla dökülmeden. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.